Değerli basın emekçileri, herkese günaydınlar. Güzel bir gün diliyorum. Bugün aşı ile ilgili kimi belgeleri ve iddiaları sunacağım ve Sağlık Bakanı'ndan sizin aracılığınızla cevap bekleyeceğim. Bilindiği gibi ülkemiz aşı yarışında oldukça geç kalmıştı ve bu geç kalmasının temel sebebini de biz bir aşıda ısrar edilmesi, bir aşının bir şekilde aracılar üzerinden alınmaya çalışılması ve dolayısıyla da diğer seçeneklerin başta BioNTech olmak üzere aylarca kapıda bekletilmesi olarak belirtmiştik ve bütün gelişmelerde bizim bu iddialarımızın ne kadar doğru olduğunu ortaya koydu. Bugün aşılama hızımız, aşılama seviyemiz, BioNTech aşı tedariğinde geldiğimiz nokta son derece sevindiricidir. Ama bunun Şubat-Mart aylarında olmuş olması gerekirdi. Çünkü arada son derece bedel ödedik, canımızla ödedik ve ekonomik kayıplarımızla ödedik. Peki bu aşılar, aşı meselesi gündeme geldiğinde kısaca anımsatayım. Biz niye bir aşı üzerinde ısrar edildiğini, diğer seçeneklerin niye peşinen dışlandığını sorduk. Ama Sayın Bakan'dan ayrıntılı, doyurucu bir cevap alamadık. Bugün övündükleri, bizim de övündüğümüz BioNTech aşısı için bakan defalarca orta ve uzun vadeli sonuçları bilinmiyor. Biz o yüzden daha güvenli olan aşıyı tercih ettik dedi. Oysa bugün bakın BioNTech aşısının orta ve uzun vadeli sonuçları hala bilinmiyor. Ve hatta Cumhurbaşkanına Cumhur'dan önce BioNTech aşısı yaptıklarında yine orta ve uzun vadeli sonuçları bilinmiyordu. Demek ki bakan burada bir saptırmaca yaptı. Bir aldatmaca yaptı. Ve bugün Türkiye'de bir aşı karşıtlığı varsa, bir aşı tereddütü varsa bunun birinci sebebi Sayın Bakan'ın çelişik açıklamalarıdır. Aracı kullanıyor musunuz dedik. Hayır dedi. Belgesini gösterdik. Fotoğrafları çekildi. Biz sadece lojistik olarak kullanıyoruz dedi. Biz görüşmelerimizi direkt Sinovac firmasının kendisiyle yapıyoruz dedi. Biz dedik ki o zaman anımsayacaksınız. Biz size Sinovac'la görüşmüyorsunuz demiyoruz ki. Biz size aracı üzerinden aşı alıyorsunuz, arada birilerine para kazandırtıyorsunuz ve bunun içinde o aşı üzerine ısrar ediyorsunuz dedik. Bu soruya cevap veremediniz. Ama bu firmanın, söz konusu firmanın Devlet Malzeme Ofisi'ne 12 dolardan fatura kestiğini biz belgeleyince bu sefer bir açıklama yapmak zorunda kaldınız. Bakın, Muhatabımız üretici firma diyor burada. Bakanın açıklaması bu. Ama buranın kimi yerlerinde diyor ki bu firma aynı zamanda temsil ve lojistikle yetkileri sınırlıdır diyor. Ama temsil ve lojistikle sınırlı dediği firmadan milyonlarca doz aşı aldılar. Bunu belgeleriyle daha önce ispatlamıştık. Peki Türkiye başka bir şey yapamaz mıydı? Yani bu aşı bu firma üzerinden alınmak zorunda mıydı? Değildi. Ama Sağlık Bakanlığı dedi ki o sırada bu firma eski bir distribütör firma, bu firmanın 10 yıllık distribütörü, dolayısıyla biz bu distribütör üzerinden almak zorundaydık dedi. Oysa bakın sizinle paylaşacağım birinci belgede hiç de böyle olmadığı ortaya çıkıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin Sinovac firmasından aldığı aşıların zamana göre döküm listesidir, resmi belgedir bu. Bakın en son 18.3.2021, 23.2021, 26.3.2021'de Devlet Malzeme Ofisi Sinovac firmasından direkt aşı almış. Tekrar ediyorum. İddia ettikleri gibi firma distribütör, eski zaten var olan distribütör, biz bunun üzerinden almak durumundaydık, bunun üzerinden aldık diyen Sağlık Bakanı'na sesleniyorum. Bakın pekala mümkünmüş. Devlet Malzeme Ofisi Çin'den direkt bu aşıları alabiliyormuş. Ama almamışsınız. Niye? Niyesini biraz sonra anlatacağım. Değerli arkadaşlar, niyesinin cevabını aramaya başladığımızda size 25 20 25 01 2021 tarihinde düzenlenen bir konşimento belgesini gösteriyorum. Burada alınan aşılar, Keymen firması beyannamesi bu. Aşıyı ithal ediyor ve buraya baktığınız zaman burada 3000 litre tank halinde geliyor. Burada ödenen 42 milyon küsür milyon dolarlık para söz konusu. Ve bu hesabı yaptığınızda doz başına 7.38 doların DMO tarafından, yani Türkiye Cumhuriyeti tarafından ödendiğini anlıyoruz. Yani Keymen firması Sinovac firmasına 7.38 dolardan bu aşıyı satın alıyor. Distribütör dediği, temsilci dediği, biz aslında Keymen, biz Çin'den direkt alıyoruz dediği firma 7.38 dolara bu aşıyı alıyor. Peki daha önce belgelerini ortaya koymuştuk. Peki Türkiye Cumhuriyeti'ne ne kadara fatura ediyor?
12 dolardan ediyor. 12 dolardan fatura ediyor. Arada 4 dolar kar söz konusu. Firma Çin'den 7 dolar alıyor, 7 küsür dolara, 12 küsür dolara Türkiye Cumhuriyeti'ne fatura ediyor. Doz başına yaklaşık 4-5 dolar arası bir para kazanıyor. Bunun yaklaşık 50 milyon doz aşı olduğunu düşünürseniz buradaki kazanç, kirli kazanç, bize göre kirli, 200 milyon doları buluyor. Peki böyle devam ediyor mu? Hayır. Bakıyorsunuz. Yine 19.06.2021'de bir ithalat yapıyor bu firma. Burada da yine 3000 litre söz konusu, aşı girişi söz konusu. Ve buradaki rakam 48 milyon dolar civarında bir rakam. Bu belgede açıkça ortaya koyuyor. Yani Çin'den alınan aşının bile fiyatı artıyor dolar bazında. Peki bir soru daha soruyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin satın aldığı rakam da arttı mı? Yani 12 dolara alıyordu Türkiye Cumhuriyeti. Peki oradaki alış rakamı 12 dolardan daha yüksek bir rakama geçti mi? Çünkü buraya baktığınızda zamlanma söz konusu. Türkiye Cumhuriyeti 7 dolardan 8.06 dolara çıkmış bir Sinovac dozu ile karşı karşıya. Şunu da söyleyeyim. Bakın bu belge log kaydıdır. Bu belge tarafların düzenlediği, firmanın kendi düzenlediği belgedir. Bu belge oradaki memurların bize sızdırdığı belgeler değildir. Bir yönüyle de alenidir. Ve dolayısıyla da Gümrük Bakanlığı'nda, gümrüklerde köstebek aramaya kalkışmasınlar. Şimdi iki nokta çok önemli arkadaşlar. Birincisi biraz önce söylediğim 7 küsür dolardan alıyorsun, 12 küsür dolara fatura ediyorsun. Biz bunun sebebini sorduğumuzda ne denmişti bize? Bunun bir flakonlara doldurma maliyeti var. Dolayısıyla da burada elbette bu para söz olacak dendi. Oysa bakın bu tam bir aldatmaca. Benim elimde bir antibiyotik var, Iyesilin. Bu bir basit antibiyotik. Penisilin türevi. Hatta kristalize penisilindir bu. Bu bir flakon. Bakın şöyle göstereyim ben size. Hatta ampulü de var. Flakonu da var.
Bu flakonu kendisini eczaneye gidip alsanız, fiyatı 7.91 lira. Yani bu içinde hiçbir şey olmasa, şunun hiç penisilin konmamış olsa fiyatı 7.91 lira arkadaşlar. Fiyatı 1 dolar değil. Şimdi 1 doların bile altına mal edeceğiniz bir flakonlama, şişeleme maliyeti var. Ama karşılığında aracı firmanın aldığı 5 dolara yakın bir kazanç söz konusu. Bu kazanç nerede? Bu kazancın kayıtları firmada var mı? Bu kazancın beyannameleri yapılmış mı? Bakın burada mutlaka MASAK'ın devreye girmesi gerekiyor. Burada bu firma doğru bir iş yapmış olduğunu iddia ediyor. Olabilir. Eğer öyleyse gelecek. Bu 5 doları nasıl harcadığını gösterecek. Bu 5 doları flakonlamaya şu kadar, taşımaya bu kadar, navlun ücreti bu kadar diye bunu gösterecek. Ve bunun uluslararası rakamlarla örtüşmesi gerekiyor. Başka türlü burada haksız bir kazanç var demektir. Bu isnattan kurtulmalarının tek yolu bu bilgileri Türkiye Cumhuriyeti kamuoyu ile paylaşmalarıdır. Aksi halde öyle mahkeme yollarıyla falan bu işi geçiştiremezler. Bizi mahkemeye veriyorlar, versinler. Burada bir sorun yok. Ama mahkemenin de buna bakması lazım. Mahkemenin getir defterlerini, sen bu doz başına 5 doları nasıl masraf yaptın da Türkiye Cumhuriyeti'ne sattın demesi lazım. Şunu diyebilirsiniz. Ticari firma olabilir. Kar ediyor. Öyle de kar ettiği diğer taraf Türkiye Cumhuriyeti'nin kasası. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı parası. Dolayısıyla biz burada bu para nasıl kazanıldı? Kazanca konulan miktarı ne kadar? Gerçek masraf ne kadar? Ve bu para hangi ilişkiler üzerinden kullanılıyor? Bunu mutlaka Türkiye Cumhuriyeti kamuoyu adına soruyoruz ve aydınlatıcı bir cevap bekliyoruz. İşte değerli arkadaşlar, bu aracı firma kullanılmasının gösterdiğim ilk belgedeki gibi en önemli sebebi de bu. Burada bir şey daha var. Onu da dikkatinize sunmak isterim.
Aşılar flakon olarak gelince, yani şu şekilde flakon olarak gelince DMO alıyor. DMO'nun aldığı bütün alımlar flakon şeklinde. Ama tanklar halinde gelip şişeleneceği zaman, yani üzerinden doz başına 5 dolar kazanılacağı zaman ne hikmetse Keymen üzerinden geliyor. Dolayısıyla burada mutlaka açıklanılması gereken, ortaya konulması gereken bir durum söz konusu. Sağlık Bakanlığı, Maliye Bakanlığı, Devlet Malzeme Ofisi Genel Müdürlüğü ve ilgili şirketten bu konuda belgeleriyle açıklama bekliyoruz. Başka türlü bu doz başına 5 doları cebe indirdiklerini düşünmemiz için her neden var. Ve Sağlık Bakanı başta olmak üzere ilgililerin de Sinovac da Sinovac demelerinin arkasında bu karın yattığını düşünmemiz için yeteri kadar sebebimiz var. Kendilerinden açıklama bekliyoruz.